Merhabalar efendim. Hakikat Yayın Evi kitaplarından faydalı bilgilerde buyuruluyor ki Küllü ma hatara bibalike Allahu gayru zalike. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurmuşlar ki Ehli sünnet alimleri buyuruyor ki İnde zikrü salihin tenzilü rahme. Salihlerin, evliyaların, ehli sünnet alimlerinin isimlerinin inildiği yere, anıldığı yere rahmet yağar. Onun için bu büyüklerin, ehli sünnet alimlerinin, İslam alimlerinin, İmam-ı Azam Hazretleri gibi, İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri gibi çok büyük İslam alimlerinin isimlerini sık sık zikretmek lazım. Onların isimleri zikredildiği yerde hazır olurlar ve efendim feyiz verirler, nur verirler buyuruyor. Bir gün Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e Eshab-ı kiramdan birisi sual eyledi. Dedi ki ya Resulallah, biz Allahu Teala'yı zati ve subuti sıfatlarıyla tanıyoruz ve tarif ediyoruz. Tamam, 6 tane zati sıfatı var, 8 tane subuti sıfatı var. Bunları ezberledik, kalbimize nakşettik. Fakat Allahu Teala'yı bir hayal etmek istiyoruz. Nasıl hayal edeceğiz diye sual eylediler. Resulullah Efendimiz de mübarek tebessüm ederek buyurdu ki gözlerinizi kapatın, gözünüzü kapatın. Aklınıza, hayalinize ne geliyorsa, şekil olarak, cisim olarak ne geliyorsa Allahu Teala o değildir. İşte İslam alimleri buyuruyorlar ki küllü ma hatara bi balike Allahu gayru zalike. Yani Allah hatırına ne gelirse gözlerini kapattığın zaman, Allahu Teala'yı düşündüğün zaman hatırına ne gelirse Allahu Teala o değildir. Biz Allahu Teala'yı göremeyiz fakat Allahu Teala bizi görür. Bizim aklımız var mı? Var. Aklımızı görebiliyor muyuz? Hayır. Karşımızdakinin aklını görebiliyor muyuz? Hayır. Peki göremediğimiz her şey efendim tarifi mümkün değildir, zordur. Nasıl ki aklı tarif edemiyorsak Allahu Teala'yı da tarif edemeyiz. Hatırımıza gelen her cisim o değildir efendim. Hoşça kalın.